Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Muğla'nın güzel ilçesi Fethiye'deyiz. Fethiye'nin de en yeni, en güzel lezzet durağındayız. Yanımızda da tabii ki bu lezzeti ortaya çıkaran şefimiz Çiğdem Hanım ve buranın halkla ilişkiler sorumlusu Beste Hanım var. Peki bu fikir nasıl ortaya çıktı? Böyle bir yer ne zaman açıldı? E, lezzetimiz nasıl pişiyor? Onu da şefimizden alacağız ama önce Beste Hanım'dan bir hikayesini alalım buranın. Böyle bir yer açma fikri Beste Hanım nasıl oluştu? Öncelikle onu izleyicilerimizle paylaşalım.
Babam Orta İskenderunluydu. Onunla birlikte hep beraber İskenderun'a gittik. Orada bu lezzetin tadına baktık.
Hı hı.
Daha öncesinde Fethiye'de hiç böyle bir lezzet görmediğimiz için dikkatimizi çekti ve Fethiye'ye bu lezzeti getirmek istedik. Çiğdem Hanım'a orada tarifini öğrettirdik.
Hı hı.
Sonrasında burada böyle bir mekan açtık.
İçeriğinin, evet. E, şimdi Çiğdem Hanım sizinle gelelim. Nasıl hazırlanıyor? Onun hikayesini de senden alalım.
Şimdi e, kavurma şeklinde hazırlanıyor. Önce her sabah taze olarak geliyor.
Hı hı. Ciğerler. Hı hı.
Evet, çekilmiş şekilde geliyor.
Hı hı.
Onu öncelikle haşlıyoruz güzel bir şekilde.
Hı hı.
Haşladıktan sonra kuyruk yağı, salçası ve baharatlarıyla bir şekilde güzelce kavuruyoruz. Böyle yarım saat kırk beş dakikalık bir süreç var.
Hı hı.
O süreç içinde pişiyor. O şekilde gelip sunuyoruz.
Nasıl sunuyoruz? Porsiyon mu, ekmekle mi?
Yok, porsiyon sadece ekmek arası.
Ekmek arası.
Ekmek arası, evet.
Özel bir ekmek mi?
Evet, özel olarak yaptırıyoruz ekmekleri.
Hı hı. Hı hı.
Ee, soğan, maydanoz, domates şeklinde.
Hı hı.
Ee, biraz da pul biber, karabiber, e, müşterinin isteğine göre baharatları koyup o şekilde sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yanına içecek olarak neler sunuyoruz? Ne tercih edilebilir?
Ayran, genellikle ayran ve kola tercih edilir.
Hı hı.
Şalgam da çok şekilde, evet.
Şalgam da çok seven vardır bu lezzetin yanına.
Evet.
Peki Beste Hanım haftanın kaç günü açık? Hangi saatlerde hizmet veriyor burası?
Haftanın her günü açığız.
Hı hı.
Saat on ikiden ciğerimiz bitene kadar.
Devam ediyor.
Evet.
Peki yeni bir yer olmasına rağmen dönüşler alıyorsunuz. Ne söylüyorlar burayla ilgili?
Fethiye'de çok fazla dışarıdan gelme e, kişiler olduğu için yerli halktan, evet, Antepli, Hataylı, o insanlardan çok güzel geri dönüşler aldık.
Hı hı. Yerli ve yabancı turist çok fazla. Hı hı.
Özlemişler bu tarz lezzetleri.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden daha çok müşterilerimiz o bölgeden gelme.
Geliyor. Ama bu lezzetle yeni tanışanlar da oldu bizim gibi.
Evet.
Beğen, beğeniyorlar.
Tabii ki.
Hı hı. Peki daha çok nasıl tercih ediyorlar? Sunumlar, onu sana soralım.
Evet.
Ekmek dedin ama yarım, çeyrek, tam isteğe göre.
Yani genellikle e, yani çoğunlukla tam olarak tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Zaten günde bir kırk kırk beş tane ekmek satıyorum.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde bayağı bir müşterisi var.
Böyle gençler de seviyor mu böyle çocuklar ve gençler?
Evet.
Çünkü biraz fast food'a da kayıyor.
Yani karşımda okul var.
Evet.
Evet, karşımda okul var. Genellikle okul falan taraflarında çok gelen oluyor.
Hı hı. Hı hı. Çok gelen oluyor.
Evet.
Peki ne ciğeri kullanılıyor?
Dana ciğeri.
Dana ciğeri. Hı hı.
Evet, canım dana ciğeri.
Hı hı. Günlük, taze.
Günlük taze şekilde geliyor.
Hı hı. Haşlamadan olmuyor değil mi?
Hayır, haşlamadan olmuyor.
Önceden haşlanmak gerekiyor.
Önce haşlanıyor, evet.
Yoğunluğu ne zaman artıyor buranın? Daha çok gündüz mü, akşam mı geliyor misafirleriniz?
Öğle saatlerinde çok yoğun olduğumuz zamanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Okuldan öğle arasına çıkan öğrenciler geliyorlar. Akşam saatlerinde genelde işten çıkanlar tercih ediyorlar.
Hı hı. Tercih ediyor. Aslında Çiğdem Hanım birazcık böyle bir sokak lezzeti tadında bir şey bu, değil mi?
Evet.
Onun tabii kurumsallaşmış hali.
Evet.
Gelip oturarak burada vakit de geçirebilirler, keyifle de yiyebilirler.
Tabii ki de.
Peki paket servisiniz var mı?
Çoğun, evet var.
Gün boyunca var, akşam da var.
Gün boyunca akşama kadar var.
Hı hı.
Yoğunluğumuz zaten e, şey saatler arasında falan değişiyor.
Değişiyor. Akşam saatlerinde sipariş isteyen çok oluyor.
Evet, öğlen, akşam. Çok oluyor.
Hı hı. Çok güzel. Ellerine, emeklerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Güzeller güzeli besteciğim. Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.